Bu arada bir kez daha efendim pandemiyle beraber son 1,5 senedir 5 kuruş kazanmayan müzisyenlerimize de buradan sabırlar dileyelim hep beraber. Günlük Social Justice Warrior'lığımızı da yapalım.
Rap müzikteki yükselişi
Atanmayı beklerken şöhret oldular.
14 aydır kapalıyız, ölüyoruz diye.
Müzisyenlerin dertleri var.
Zamanla müzik dijitalleşti. Türkiye onu konuşuyor.
20 milyona falan yaklaşmış tıklanması.
Dinleyin, şarkıları tutar mı tutmaz mı siz karar verin.
Ben İTÜ Konservatuvar mezunuyum. Hatta müzikoloji bölümünü ben birinci olarak bitirdim.
Gecenin koynundayım yapayalnız. Ha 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 ha.
Müzik öğretmeni olarak bir türlü atanamadım. Malum hayat şartları.
Ya çok sevgili Mahsun Karaca, beni sırf şu arkada bir kere ha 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 demek için bile çağırabilirdiniz. Yazıklar olsun.
Bir şekilde çalışmam, hayata tutunmam gerekiyor. Sokak müzisyenliği yaptım, düğün salonlarında çıktım, gece mekanlara çıktım. En son durağım da pavyon oldu.
Ben 90'ların en çok aranan pop sanatçılarından biriydim. Nereye gitsem benim şarkılarım çalıyordu. Arabalarda aranan pop
Nasıl bir fotoğraf, Allah kahretsin. Tarkan'ın Karma albümünü <laughs>
sanatçılarından biriydim. Nereye gitsem benim şarkılarım çalıyordu. Arabalarda, diskolarda, barlarda.
Şahin Uyan.
Tabii o zamanlar hızlıydım. Akıyordum böyle alemlere. Çünkü bok gibi para kazanıyordum.
Selam moruk, ben Memo.
Şimdi dost yoğurtum.
Adanalıyım, altın diş yaptıracağım. <laughs> Yaptığım müziği beğenmeyenler varmış, yarrağımı yesinler. Çekemiyorlar aga. Bunlar var ya müzik faşisti. <laughs> Bu sektörde
Bir daha öyle bir yerde <laughs> yanından geçerim buradan.
eskilerdenim. Yaklaşık 6 aydır aktif müzik yapıyorum. Bazıları beni Tupac'la Biggie'yle karşılaştırıyor ama ben yaşayan efsaneyim moruk. Onlardan daha iyi olduğumu herkes de biliyor.
Üniversite zamanındaki rektörümüz Hakan İşleyen, şu anki işe girmemde de zaten en büyük referansım benim oydu. Mahlasım Ankaralı Mahsun ama inanır mısınız Ankara'yla uzaktan yakından alakam yok. Haritada düzgün bir şekilde yerini bile gösteremem. E-Devlet'ten soyacına baktım, bizim sülale 1800 yılından beri Adana'dan burnunu çıkarmamış dışarıya. Ama işte meslek yani, işin raconu böyle burada. Ya akrabalar, konu komşu bana biraz caz yapıyor pavyonda çalışıyorum diye ama ya memleketin en ünlü piyanist şantörü Fazıl Say bile Twitter'dan kupon veriyor.
1800.
Ha ben pavyona düşmüşüm çok mu?
Eskiden sokağa çıkamıyordum ben. Paparaziciler, hayranlar, fotoğraflar falan. Ha şimdi de çıkamıyorum. Çünkü bakkala borcum var, komşuya borcum var. Her tarafa borç taktım.
Bu işte para var moruk. Sen yeter ki yapmak iste. Ben aynı zamanda müzik prodüktörlüğü de yapıyorum. Bir arkadaşım vardı Mehmet diye. Bana müzik yap dedi, klip yap dedi. Yaptım ona, patladı şarkısı. Bak şimdi
Ya şu çocuğu göstermeyin ya. Benim zaafım var bak şu çiftlik bank Mehmet'e. Ben çok gülüyorum ona. <laughs> Ben gerçekten öyle normal gülüyorum ya. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Ama yani herif 22-23 yaşında falan.
Parasını güzel yiyor. <laughs>
Ya canım ünlü olamamak benimle alakalı bir şey değil ki. Memlekette kıymet bilinmiyor. Bak Freddie Mercury burada yaşasaydı o sese katılırdı. Kimse de suratına dönmezdi, götüne baka baka evine giderdi adam. Pavyon insanı değiştiriyor tabii.
Aynı fikirdeyim hocam.
Sahnede hiç olmadığım bir insanmış gibi davranıyorum. Bak ben normalde ağzımdan argo kelime çıkmaz. Ama o koltuğa oturdum mu mağara adamına dönüyorum. E millet de böyle seviyor.
Lan 20 lira lan Suriyeli miyim lan ben? Lan Müco, bir insan ondan buna yanına parasını vereceğim öleceksin işte. O da onu yapacağım, onu yapacağım. Vallahi yapacağım. Söz veriyorum sana yapacağım ya.
Bestemi verdiğim herkes ünlü oluyordu o dönem. Bir de boş besteler değil ha. Her bestemin bir hikayesi var. Hiç unutmam, askerdeyim.
Şahin her gece.
17 gün boyunca aç susuz telefon sırası bekledim. Sonunda sıra bana geldi. Direkt sevgilimi aradım. Bana dedi ki meşgulüm, şu an konuşamam. Bu olayın üzerine Ham Çökelek şarkısını yazdım.
Ben bu yolda bedel ödedim moruk. Anlatabiliyor muyum? <laughs> 3,5 yıl hapis attım moruk. Mary Jane'e şarkı yaptım diye. Peter Parker'ın sevgilisi olan. Amına kodumun örümceği.
Lan 3 aydır ben nota basmıyorum. Ritim mitim hak getire hiç bırakmışım. Bir de demiyor ki lan Mahsun sen ne yapıyorsun amına koyayım, sen ne çalıyorsun burada?
Koştum. Bir ara ben ölmezsin.
Benim bu batakhaneden kurtulmam lazım. Ama kurtulmam için de hit bir şarkı yapmam lazım.
Gayet iyi olduğunu düşünüyorum.
E zaten toplasan 8-10 tane nota, 4-5 tane de akor var. Yani sıfırdan artık yapılabilecek tüm besteler yapıldı. Yeni bir şey çıkmıyor. Sanatçı tıkanıklığı yaşıyorum. Şimdi sıfırdan bir beste yapmaya çalışalım. Kötü oldu. Tutmaz bu şarkı.
İlk albümümü yapacağım. Bir yapımcı abimizin yanına gittik. Albüm karşılığında bana ahlaksız tekliflerde bulundu. Hayırdır lan dedim. Biz top muyuz oğlum? Sen ne biçim konuşuyorsun lan dedik. Ondan sonra 3 tane albüm yaptık. Bunu vermişti. Bazen bana gelir gider.
Doktor Erol Bey.
Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu amına koyayım? Ha? İnternetten tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedim. Tehdit var amına koyayım. Gel amına koyayım. Adres burası amına koyayım. Var mı derdin amına koyayım?
Şimdi biraz hava almaya gidelim. Oradan da ben özel derse geçeceğim. Zaten çekimi bitiririz herhalde, değil mi? Bu aralar biraz depresyondayım. Üzücü bir olay yaşadım. Kız arkadaşımdan ayrıldım. Ben bunun akrabasının düğününe gittim. Ailesiyle tanışmaya. Orada müzisyen diye tanışınca beni sahneye aldılar. Bende de mesleki deformasyon. Ben o koltuğa oturunca kendimi kaybettim. Onu s**iyorum, ona sokuyorum. En son anasına sövdüm. Mikrofonu zorla elinden aldılar. O gece düğün salonunun ışıkları sabaha kadar sönmedi.
Duyduğum kelimelerden direkt şarkı çıkartabiliyorum.
Lan ya lan.
Mesela müze, kızılötesi, yaralı, aşk.
Abla kameraya götün çıkıyor. Bu dünyada seks büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye.
Az önceki sahnede bir gariplik hissettiniz mi? Kadın oyuncu bulamadığımız için Mehmet'in götünü göstermek zorunda kaldık.
Abi götümü göstermedik, belimi gösterdik ya. Herkes söyleme ya.
Anne.
Tamam, bir şekilde ben götünü çek diyorum.
Ay bak.
Sen çık.
Ay fark etmedim Mehmet'in götünü bir daha.
Abla kameraya götün çıkıyor. Bu dünyada seks büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye.
Az önceki sahnede bir gariplik hissettiniz mi? Kadın oyuncu bulamadığımız için Mehmet'in götünü göstermek zorunda kaldık.
Abi götümü göstermedik, belimi gösterdik ya. Herkes söyleme ya.
Tamam, bir şekilde ben götünü çek diyorum. Sen çıkıyorsun orada.
Abi götüm değil, belim ama benim.
Tamam neyse, bırak, insanlar şu an videoyu izliyor.
Allah Allah.
Bunu mu tartışacağız?
Abla kameraya götün çıkıyor. Bu dünyada seks büyük ihtiyaç.
Mehmet'in bu arada tebrik ederiz. Mehmet'imizin götü ünlü oldu.
Herkes sevmeye, sevişmeye muhtaç.
Ama siz konutlarında çalıştırılmak üzere fiziği düzgün, daha önce ananas suyu içmemiş.
Daha Türkiye'de sosyal medyada akım nedir bilmezken ilk akımı başlatmak için şu fotoğrafı çektim, beni linç ettiler.
Ne? Neler neler. Mehmet mi?
Şimdi orasına burasına yastık koyup çekiyorlar. Daha da sosyal medyaya girmiyorum. Küstürdüler beni.
Çok iyi fotoğraf.
Ha gerçi telefonum da yok. Onu da kumarda kaybettim.
<laughs>
Gelin size bir şey ikram edeyim. Ama bir şey kalmamış. Bak ya. Halime bak ya. Lan ben bu ülkenin yıldızıydım, yıldızıydım ya, yıldızıydım ya. Yıldızıydım.
Serdar Ortaç buzdolabı sahnesi göndermesi ha.
Bunalımın bir diğer sebebi de başaramamıştık. Bir yıl uğraşıp 4 tane albüm yaptık. Yayınladığımız hafta Spotify Türkiye'ye girdi. Şimdi 2 tır CD var. Ne yapacağım ben, o CD'leri götüme mi sokacağım şimdi? İnsanlar biraz da şans olacak.
Benim için en önemli şey lirikalite moruk. Sözler bir şey anlatmıyorsa rap yapmayacaksın.
Ya bu çok iyi ya. Bu o kadar iyi ki.
Arkadaşlar, sıradaki şarkım hepinize gelsin.
Ey.
Ay. Aman. Sonunda tadımız zaten kaçacağı çok belliydi de tadımızın. <clears throat> Ay. Şimdi buradan coşmayacağım bir anda. Kendimi tutacağım. <clears throat> Kendimi tutacağım ve coşmayacağım. Bol bol Mehmet'in kıçının gözüktüğü ana kendimi odaklamaya çalışıyorum. Bol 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 ona kendimi <laughs> odaklamaya çalışacağım. Efendim sadece Emincan eli bitik göndermiş. Merhaba Pelin abla.